Şimdi uzun yıllardır Göztepe'de devre olduğunda çok ciddi bir git ve sonra geller vardı.
Evet.
Şimdi bu git geller Medcezir gibi böyle Göztepe'yi çok sarsıyordu. Tamam eksikleri tamamladık, tekrar oynuyoruz başa derken bir baktık başa oynayan takım küme düştü.
Evet.
Şimdi tabii sabırsızlanan insanlar içinde baktığınız zaman böyle şeyler çok ciddi sendrom oluşturuyor.
Evet.
Doğru.
Ve Göztepe'nin ertesi sezonunu da etkiliyor. Dolayısıyla ben şimdi devre arasında yapılacak açıklamalarda vesairede %100 gitmesi gerekenleri zaten aşağı yukarı hepimiz biliyoruz. Yani bunu oyuncu da biliyor, antrenör de biliyor, şey de biliyor.
Evet.
Yani %100 gitmesi gerekenleri, yani hepsini bir hamlede göndereceğiz diye bir kanun maddesi yok. Gönderirsiniz, birilerini alırsınız, sonra kadronuz şiştiyse hadi arkadaş sen de git diyebilirsiniz.
Hemen.
Çünkü öbür türlü adamı hem kadro dışı bırak, sonra olmadı deyip ya sen dön gel demek, bunu yaşadık yıllarca, isim vermeye gerek yok.
Gel, affettik seni demek. Evet, evet.
Onlar Göztepe'yi yıpratıyor, zarar veriyor.
Evet.
Göztepe takımı ilk yarı başarısız bir takım değil.
Hı hı.
Geçen sene de ilk yarıyı gene Hatay çok iyi bitirmiş. Ama Göztepe ligin sonunda Hatay'ın üstünde bitirmişti.
Evet.
Dolayısıyla Bandırma'nın yine bir önceki sezon Göztepe şampiyon olduğu ikinci ligdeki sezonda Bandırma yine öndeydi. Ama Göztepe burada Bandırma'yı yenip lider oldu ve ilerleyen haftalarda tekrar mesafe kapandı. Sonunda 7 puan farkla Göztepe Bandırma'yı geçti ve şampiyon olup çıktı yukarıya. Şimdi mesele 3 puan 5 puan, hani biraz önce en başında söylediğiniz eğer dünkü maç öyle bitmeseydi şöyle olurdu filan, doğrudur. Ama 8 puana çıktığı gün de oldu. Tekrar döndü.
Evet, evet.
İş nereden nereye, nerelere geldi? Eğer Göztepe 2 hafta öbürklerin puan kaybettiği haftalarda biraz başarılı olaydı, bugün belki 1 puan 2 puanı tartışıyor olacaktık.
Evet.
Belki de aynı olacaktı.
Ya da liderliği oturacaktı.
Lider olacaktı. Bunlar mümkün şeyler. Benim anlayışım, benim sevgili Metin çünkü iyi bir Göztepe'li. Göztepe'de iyi hizmetler verdi futbolcu olarak. Teknik direktör olarak da yine daha henüz bizim istediğimiz performans çizgisini yakalayamadı ama ben inanıyorum sonunda başaracaktır.
Evet.
Çünkü kendisinin başarabilmesi için ona inanan bir camia, kendisine verilmiş bir şans ve onun bir profesyonel olarak ihtiyacı olan şeyleri yapmasına izin veren bir bütçemiz, imkanımız, Göztepe'miz var.
Evet, Fethi abi dilerseniz Selda Hakan'la devam edelim. Sizin Göztepe yorumlarınızı özellikle ilk yarı değerlendirmesi yapacak olursak.
İlk yarı değerlendirmesini zaten teknik açıdan tamamen yanımda bu işin kompetanı varken bana düşmüyor çok fazla.
Profesörü var <laughs> ama olsun, sizin yorumlarınız da bizim için değerli.
Çok fazla. Evet, evet.
Buyurun.
Ben Yorum olarak şunu katmaya çalışayım. Çünkü Mehmet Sepil imzası çok önemli Göztepe Kulübü'nde.
Evet.
Dün de yapılanlar sadece bir camianın vefasının sadece maçtan, futboldan değil, camianın bütünlüğünün korunmasıyla ilgili olduğunun altını çizmesi çok önemliydi. Mehmet Sepil bunu yapıyor. En büyük, önemli açı da bu zaten Göztepe açısından. Bülent Özkul, rahmetli başkan, eski başkanlardan Bülent Özkul'un adının spor salonuna verilmesi çok önemli bir ayrıntı. Herkese onore etti. Ailesine onore etti, Göztepelileri onore etti. Unutulmayacak bir isimdi. Altını çizdi tekrardan. Onun arkasından handbolcular çok güzel bir armağan verdi. En azından o salonun adının konduğu gün arkasından alınan o başarı gerçekten perçinledi. Uniforce'le yaptıkları zaten ağaçlandırma hikayesi başlı başına bir olay.
Uniforce, evet.
Çünkü camiayı bir arada tutmak çok önemli. Her açıdan çok önemli. Mehmet Sepil bunu başarıyor. Hüseyin Altınbaş da bunu başardı. Yani bu şey anlamında bir karşılaştırma değil.
Bir bayrak teslimi oldu sanırım, evet.
Aynen öyle. Adımlar Fethi abinin de dediği gibi çok düzgün atıldığı için sistem kurula kurula gidiyor şimdi Göztepe'de. O yüzden otomatik olarak bazı başarılar gelecek zaten. Bizim Göztepe ile ilgili sıkıntımız bir yarıyı, ilk yarıyı mesela de genel değerlendirme açısından söylüyorum. 45 dakika oynayabilecek ruhları var futbolcuların sahada ama onu bir 90 dakikaya taşıyamadıkları için hep eleştirdik.
Evet.
Sadece böyle bir sıkıntıları var. O da tabii ki uyum sağlamak, adaptasyon süreçleri, birbirleriyle oynama süreçlerini yaşadıkları için hani ilk yarı sadece göstergeydi. Ama Metin Diyadin hocanın gelmesiyle bir farklılık yaşanıyor mu? Evet, yaşanıyor. O Göztepe'nin ayrıcalığı. İkinci yarıda da yapılacak doğru tercihlerle Göztepe'nin daha iyi durumda olacağını görüyoruz. Altını da çizebiliriz bu durumda.
Evet, bu arada antiparantez yapılanlar arasında 9 Eylül Üniversitesi ile akademik ve sportif anlamda da bir işbirliğine imza atıldı.
Hı hı.
Bu da Göztepe açısından önemli bir gelişme. Sanırım Fethi abi daha önce böyle bir gelişme yoktu değil mi?
Çok önemli.
Şöyle söyleyeyim, sadece Uniforce ya da üniversite ve vesaire değil, Göztepe son yıllarda gerçekten inanılmaz doğrularla yürüyor.
Hı hı.
Evet.
Yani benim yıllarca başka kulüplerde İmrenerek seyrettiğim,
Gıptayla baktığınız.
Evet.
evet yani gerçekten imrenerek baktığım, Göztepe'nin geçmiş yıllarını da çok iyi bildiğim için yani gerçekten şu anda ayakları üzerinde durabilen hani eski eserlerden biri benim. <laughs> Dolayısıyla Göztepe'nin nereden nerelere geldiğini, nereye gittiğini biliyorum.
Estağfurullah. Evet.
Ama Göztepe'de kalıcı eser yaratma alışkanlığı ve uygulaması yoktu. Şimdi bir zamanlar çok iyi başkanlık yapan insanlar vardı. Mesela bugün bizim başkanımız bugüne kadar gelen başkanlardan o kadar çok farklı ki.
Evet.
Yani üzerine geçirdiği tişörtlerinden tutun yazdan beri, yani daha ilk günden beri, 14 Haziran Göztepe'nin kuruluş gününden beri, devraldığı günden beri tişörtlerini eksik etmiyor, sweatshirtlerini eksik etmiyor, efendim öne çıkmıyor, profesyonelleri öne çıkarıyor.
Evet, onu da söylemek lazım.
Evet.
Leylek gibi oradan oraya göçüyor, gidiyor, geliyor, kendi uçağıyla gidiyor, geliyor falan ama yani bir bakıyorsunuz dün burada, bugün Ankara'da, yarın İngiltere'de. Bir bakıyorsunuz oradan dönüyor Erbil'de falan, evet. Yani böyle.
Caps'leri bile çıkmış başladı.
Evet.
Dostlarının sandığı Mehmet Sepil yatında şu anda tatilde. <laughs> İşte bilmem kimin sandığı, bir bakıyorsunuz Göztepe maçında taraftarın bağladığı ne derler eşarpla Göztepe tribününde şarkı söylerkenki fotoğrafını koymuşlar.
Evet.
Aslında Mehmet Sepil buradaydı diyorlar.
Evet.
Caps'leri bile çıktı yani artık.
Maçlarda da heyecanı çok iyi yaşıyor.
Yani böyle baktığımız zaman Göztepe'de hakikaten büyük bir gelişim, büyük bir evrim, büyük bir devrim oluyor.
Evet. Evet.
Evet.
Şimdi böyle bakınca, şimdi bir de mesela dün işte biraz önce gösterdiniz, Bornova Belediye Başkanı geldi seyrediyor filan. Şimdi yani evet ama bakın bu arada
O da jest yapmış ama yani sonuçta Mehmet Sepil'in karşılığında yapılan bir jest olduğu da belli zaten canım.
olsun. Ben şöyle söyleyeyim. Bu arada laf açılmışken, yeri gelmişken de İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı'na da Göztepe Kulübü adına olması gereken teşekkürü ben burada Fethi Yurttaş olarak yapayım. Gerçekten, çünkü Türkiye genelinde eğer iktidar yanlısı bir belediyeyseniz ne yaparsanız yapın serbestsiniz. Ama iktidara karşı gözüken veya iktidardan yana olmayan bir belediye başkanıysanız yaptığınız her şey didik didik aranıyor. Ve buna rağmen elindeki hani yasalara ters düşmeyen imkanlarıyla yapabilecekleri konusunda inanılmaz katkılarda bulundu bu sene Büyükşehir Belediye Başkanı. Bizim taraftarımız bazen bir şeyler engelleniyor zannediyor. Ben burada defalarca bunu söyledim. Defalarca telefonla bağlandığımızda da söyledim. Yani belediye başkanları öyle ulufe dağıtır gibi canı istediğine istediğini veremez.
İl spor müdürlüklerinin ya da Spor Bakanlığı'nın yapması gerekenleri yapamaz.
Evet.
Hükümetin kullanabileceği inisiyatifleri kullanamaz.
Evet.
Ama ben belediye başkanımızın, Büyükşehir Belediye Başkanımızın ve diğer belediye başkanlarımızın gerçekten mücadele eden, gençliğe örnek teşkil edebilecek davranışlarda katkılarda bulunabileceklerini hep tekrarladım. Ben bu sene bu katkıları görüyorum, gözlüyorum. Şimdi Karşıyaka biraz daha geniş bir muhit olduğu için Karşıyaka Belediye Başkanı daha öne çıkabiliyor bazı şeyleri yapmakta.
Hı hı.
Ama zaten bunları yapmak durumunda. Ankara'da neler yapılıyor?
Evet.
Ama hiçbir şey gözükmüyor bile.
Evet Fethi abi.
Evet. Neler konuluyor? Evet.
Suavi Yardımoğlu'na geçelim. Onun da yorumlarını alalım.
Tabii.
İlk yarı değerlendirmesi ve Göztepe yorumu. Buyurun Suavi abi.
Şimdi tabii bu kadar sözün üzerine çok fazla <laughs> söylenecek bir şey yok bende de. Ama şu da bir gerçek ki geçmiş dönemlerde sadece olayların maddi beklentilerle karşılanamayacağı ve bunun için de biraz daha profesyonellerin desteğinde daha işlevsel, daha futbol aklına uygun yönetim biçimlerinin olmasını bekledik. Olmadı. Yani Göztepe'de bir de şu güzellikler var tabii. Fethi abinin de belirttiği gibi işte biz de nüfusu biraz <laughs> eskittik. O dönemlerde de Göztepe'nin sıklıkla içindeydik. İşte Özdemir abilerin, rahmetli Bülent Özkullar'ın hepsinin dönemlerini yaşadık. Şavkarların, <laughs> Horozoğlu dönemini bile yaşadık. Ondan sonra tabii bu kadar şeyin içerisinden, badirenin içerisinden şu günlere gelmiş olması Göztepe için bence yani Süper Lig şampiyonluğuyla eşdeğer. Hakikaten o tesis bugün dört dörtlük her antrenörün, çünkü antrenör geldiğinde ne isteyecek? Kardeşim ben bu futbolcuyu günde 2 idman yaptıracağım. Ondan sonra da yemeğini yedirip yatıracağım. Var mı böyle bir tesisin dedi mi? Eskiden olsa yok işte incir altına gideceğiz, şuraya geleceğiz, burada kalacağız bilmem.
Göçebe gibi.
Şimdi aslanlar gibi orada tesisin hazır. 5 yıldızlı otel kalırsın, yedirirsin.
Hakikaten 5 yıldızlı otel.
İstersen günde 5 idman yap. Futbolcuyu orada ağırlarsın. Futbolcu da sıkılmaz en azından. Tabii o işin bir ayrı boyutu. Ama tabii altyapıda ona keza yıllarca o stadın halini, durumunu içimiz acıyarak izledik. Çünkü Göztepe'nin o geçmiş görkemli günlerini de yaşamış biri olarak, her şeyden öte bir futbol sever olarak gazeteciliği, spor yazarlığını bir kenara bırakın. O işler bizim bir hayli içimizi acıtıyordu. Yani tabii burada geçmiş yönetimlerin altın başlarında katkısı var. Onlara da teşekkür edelim. O bayrağı Mehmet Sepil aldı, daha yukarılara Zirveye taşıdı. Ve şimdi altyapıda da böyle işler var. İşte hep yanlışlıklardan dönüldü. O operasyonlar geride kaldı. Ehil ellere teslim edildi. Şimdi Avrupa'ya açılma çalışmaları var.
Evet.
Yani çok güzel işler var. Yani Göztepe'nin sadece bir futbol kulübü olmadığı yolundaki o gerçek hatırlandığı bir dönem buydu. Göztepe'nin yelkende de önemli bir geçmişi var. Belki ileride basketbol, voleybolda olacak tabii. Bunlar yadsınamaz gerçekler ama handbolla başlanması da çok doğru bir adım. Yani Feridun Dorak tabii hepimizin bildiği, tanıdığı, yani bu işle Türkiye'ye handbolu getiren birkaç adamdan biri.
Evet.
Onu şey yapan rahmetli Yaşar Sevim'in de burada ruhu şad olsun, onu da analım. Birkaç kişiden biri. Yani bu işlerin böyle ehil ellere teslim edilmesi Göztepe yönetiminin şu anki en büyük artısı. Tabii alt tarafta sevgili Tunç Kökbuğur var, bu işlerle uğraşan, tesisi dört dörtlük yapan sevgili Hakan var. Yani bunlar hep nokta atışlar ve bu nokta atışların Göztepe faydasını işte şurada kazandığı 3 puandan 2 puandan bir beraberlikten çok daha fazlasıyla alacak ileride. Ama tabii şu da bir realite, şu da bir gerçek ki tüm bu çalışmaların taçlandırılması için Göztepe'nin bir an önce bu liglerden kurtulması gerekiyor ve Fethi abinin dikkat çektiği gibi şimdi İzmir'de bakıyoruz, bu tablo eskiden bir tek Altay vardı. İşte Süper Lig'in ebedi puan cetvelinde en fazla kalan Ankara Gücü'yle birlikte. Şimdi o da kayboldu gitti. Karşıyaka hep düştü çıktı. Buca bir kere düştü, çıktı düştü. Şimdi İzmir'in de böyle bir istikrara gereksinim var. Mesela Bursa kenti bunu başardı. Yani Bursa'da o zaman ikinci lig A kategorisi olduğunda bakarsanız Bursaspor kapanma aşamasına geliyordu yani.
Evet.
Uşakların şeyin olduğu dönemde, o dönem Bursaspor neredeyse kapanacaktı, koca Bursaspor.
Dönemde.
Ama ne oldu? O çıtayı yükselttiler ve bu istikrarı yakaladılar. Ve o onları Süper Lig şampiyonluğuna kadar taşıdı. Yani şimdi İzmir'in de böyle bir gereksinimi var. Yani bir istikrar var. Ha, şampiyonluk olur olmaz çok ağırdır veya yüksek bir beklentidir ama en azından ikinci ligde veya ikinci ligden çıktıktan sonra, yani Second Division diyoruz <laughs> artık ona, ikinci lig, PTT birinci lig. PTT birinci ligde bir istikrar ve istikrar ama sadece duralım biz 15 sene burada bekleyelim veya 17 yıl yatalım değil. Yani her sene üzerine koyarak kendisini Süper Lig'de bir müddet sonra ilk 10'da veya 3 sene sonra ilk 5'te ve daha sonra Avrupa'ya taşıyacak bir çizgiyle hep gelişime yönelik, hep geleceğe doğru temeller atan bir istikrar lazım. Yani Göztepe bunu başarabilecek ve yapabilecek bir yapıda görünüyor.
Önemli olan bu ligden bir şekliyle bu yıl kurtulmak, Göztepe adına sıyrılmak.
Sıyrılmak.
Eğer Göztepe bunu başarırsa yani müthiş bir ilerleme olacak. Bundan eminim yani. Çünkü doğru adımlar atılıyor. Tabii burada tabii biraz geleceğe yönelik düşünürken yani ekonomiden girersek <laughs> mikroekonomi, makroekonomi hesabı planların da mikro planlar ve makro planlar diye ikiye ayrılması lazım.
Evet.
Şimdi mikro planlarda bu devre arasını çok iyi değerlendirip Fethi abinin de belirttiği gibi yani 13 kişi gitsin 14 kişi gelsin değil.
Yok, o mantık doğru değil zaten.
Ama şu da bir realite ki futbolun acımasız bir kuralı var. Sen burada bir yarışmacı ligde dans ediyorsun, mücadele veriyorsun. Rakiplerin kent dinamiklerini taşıyor. Formda ekipler alıp başına gidebilecek kapasitede takımlar, işte Bandırması olsun, İnegöl olsun, Hatay olsun, Sarıyer desen camia takımı. Bu takımlarla baş edebilmek için de o alanda güçlü olman lazım. Yani duygusallık veya işte mazeret, ya bu hafta sakatlandım, bu hafta sarı kart gördüm bilmem şey yok. Yani her hafta en güçlü konumunda olman lazım ki bu yarışta ön plana çıkasın. O yüzden bunu da sağlayacak işin duygusallıktan ya da yine Fethi abinin dediği gibi işte ya tamam takımı değiştiriyoruz. Yani bunlar bir de palyatif tribüne oynayan yaklaşımlar da geçmiş dönemlerde hep yöneticiler bunu savundu işte.
Evet.
Antrenör de böyle şey yaptı. Bakıyorsun son dakika adam 3-0 mağlup, hop 3 tane adamı sokuyor forvete.
Sokuyor.
Ya kardeşim o dakikaya kadar atamamışsın sen. Demek ki orta alandan bir top gelmiyor veya orta gelmiyor. Yani onun bir çözümünü ara, yok. Yani hep Türkiye bu palyatif çözümlerden, bu palyatif arayışlardan günü kurtaran veya maç içerisinde 90 dakikayı kurtarma adına yapılan bu girişimlerden çok çekti yani. İzmir'de çok çekti bundan. Gün oldu 7 tane teknik direktörün değiştiğini gördük. Yani sonuç ne oldu? Küme düşürdü. Yani şimdi bunlardan arınmış bir Göztepe ki bunu başaracağına inanıyoruz biz. Öyle bir kadro var. İkinci yarıya da daha güvenle girecektir. Yeter ki yani sağdan soldan bu işlerde herkes bir yerden dalmaya çalışır veya yol gösteren akıl hocaları çok olur. Yani en azından <laughs> bunlara itibar edilmezse Göztepe için ikinci yarıya daha güzel günler, daha gelecekte ışıkla bakılabilecek günler var.
Evet.
Çünkü bir de Metin Diyadin konusuna da değinmek lazım. Metin Diyadin, Fethi abinin dediği gibi iyi bir Göztepe'li. O günleri yaşadık.
Evet.
O Göztepe yıllar sonra o mutluluğu tattıran ekipte yer alan futbolculardan biriydi. Bir dönem sonra tabii Süper Lig'de yer alan ekipler, oyunculardan biriydi. Yani tıpkı Metin Diyadin'de Fatih Terim örneği burada çok önemli bir kendi kariyerine de bir basamak yapıp ileride çok daha iyi yerlere gelebilir. Ben Metin Diyadin'in teknik direktörlüğüne her zaman için güvendim. Geçmişte de çok iyi işleri vardı ama hep işte sağdan soldan dalanlar oldu ve Türk futbolunda da önce giyotin antrenörün tepesine iner. Metin Diyadin bu işlerden çok çekti. Dileriz Göztepe onun içinde bir basamak olur ve hep birlikte bu işin üstesinden gelirler.
Evet, Göztepe'ye başarılar dileyelim. Tabii ikinci ligden kurtulmasını ümit ettiğimiz bir diğer ekipse Altay. Bu hafta onlar da 8